Hacettepe Üniversitesi'nde önceki gün Türk bayraklarıyla yürüyüş yapan öğrencilere PKK yandaşlarının saldırısı sonrası skandal bir olay yaşandı. Hacettepe Üniversitesi Rektörü Murat Tuncer, çıkan kavgada PKK yandaşlarına sahip çıktı. Türk bayrağıyla yürüyüş yapıp saldırıya uğrayan öğrencilere, siz onların bayrağına müdahale ederseniz onlar da sizin bayrağınıza müdahale eder dedi.
Evet, bakın bu
Olay şöyle gelişti. Nevruz'u bahane eden bir grup PKK'lı, Hacettepe Üniversitesi yerleşkesi içerisine Öcalan ve PKK posterleri astı. 50 kadar öğrenci de bu duruma tepki gösterdi. PKK'lılar o gençlere taş, sopa ve soda şişeleriyle saldırdı. Saldırı ertesi günü yaklaşık 1000 öğrenciyle protesto edildi. Türk bayraklarıyla Mustafa Kemal'in askerleri sloganlarıyla yürüyen öğrencilere PKK bir kez daha saldırdı. Asıl skandalsa kavga sonrası yaşandı. Rektör Murat Tuncer, saldırıya uğrayan öğrencilere tepki gösterdi ve PKK bayrağına müdahale edilmemesi gerektiğini söyledi. Rektör Tuncer, bana 8 kişi demir sopalarla saldırdı diyen bir öğrenciye, ben saldırmamaları için bir şey yapamam ifadesini kullandı.
Bana defalarca saldırdılar, hiçbiri ceza almadı.
Ya bir bendir gidiyor ya sen ben bana ne kadar önemli.
Ben diyeceğim tabii hocam, ben diyeceğim tabii.
Hocam 8 kişi demir sopayla kafasını yazdılar.
Ben diyeceğim tabii.
Ben bana saldırmaları için bir şey yapamam. Saldırmamaları için.
Bir başka öğrenci de, onlar bize her gün satır sallama vuracak, sonra bu sıkıntılardan geçecek miyiz dedi. Rektör Murat Tuncer bu kan donduran açıklamaları evet evet diyerek geçiştirdi.
Onlar bizi her gün yıkacak, her gün satır sallama vuracak. Sonra bu sıkıntılardan geçeceğiz.
Evet. Çok bu sıkıntılardan geçeceğiz arkadaşlar. Çok güzel.
Rektörle görüşen öğrenciler duyduğu sözler sonrasında şaşkına döndü. Saldırının ardından rektörlük, çoğunluğu üniversite öğrencisi olmayan PKK'ları kendi araçlarıyla dışarı çıkardı. Aracın en başında yine PKK flamasıyla Türk bayrağını eşit gören Rektör Murat Tuncer vardı. Öcalan posterlerinin asıldığı gün yerleşkede başka bir skandal olay daha yaşandı. PKK ve Öcalan posterlerine ses çıkarmayan güvenlik güçleri, tepki olarak Gün Hastanesi binasına Türk bayrağı asan genci hırpaladı. Bununla da kalmadı, asılan Türk bayrağı indirildi. Öğrenciler iddialara ilişkin rektörlükten yanıt beklerken, Türkiye Gençlik Birliği Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü sorumlusu Volkan Taşdemir, Rektör Tuncer'i istifaya çağırdı.
Murat Tuncer'e de buradan sesleniyoruz. Eğer biz öğrencilerin can güvenliğini yerine getiremiyorsanız derhal istifa edin. Sizi üniversitemizde istemiyoruz.